Herkese merhaba. Bugünkü soru çözümümüzde sodyum oksit suya atıldığında ne olur? İyonik denklem ve pH analizini ele alacağız. 5,50 gram sodyum oksit bir miktar su içerisine ilave edilerek çözülüyor. Daha sonra çözelti hacmi 1 litreye tamamlanıyor. Buna göre oda sıcaklığında bu tepkimenin moleküler denklemini yazınız. Net iyonik denklemlerini yazınız. Tepkimedeki seyirci iyon hangisidir? Reaksiyon sonrası çözeltideki iyonların derişimini hesaplayınız. Çözeltinin pH'sını hesaplayınız diye bize soruluyor. İlk olarak moleküler denklemi sodyum oksitin suyla reaksiyona girmesi sonucu sodyum hidroksit oluşumunu şu şekilde gösterebiliriz. İkinci olarak tam iyonik denklem sodyum oksit ile su arasında şu şekilde olur ve iki tane sodyum iyonu ve iki tane hidroksit iyonu açığa çıkar. Net iyonik denklem oksit iyonları ile su arasında oluşur ve hidroksit iyonları meydana gelir. Seyirci iyon yani reaksiyona girmeyen iyon sodyum iyonudur. Sodyum oksitin mol kütlesini 2 çarpı sodyumun mol kütlesi olan 23 artı 1 çarpı 16 oksijenin mol kütlesinden sodyum oksitin mol kütlesini 62 gram bölü mol olarak hesaplarız. Ve sodyum oksitin mol sayısını, sodyum oksitin gram miktarını sodyum oksitin mol kütlesine böldüğümüzde 0,0887 mol olarak buluruz. Stoikiyometrik hesaplamaları göz önüne alırsak 1 mol sodyum oksitten 2 mol sodyum hidroksit oluşacağından 0,0887 mol sodyum oksitten 0,177 mol sodyum hidroksit oluşur. Sodyum hidroksitin molaritesini de molarite eşittir M bölü V, yani molarite eşittir mol sayısı bölü hacimden, hacmi de burada litre cinsinden ele almamız gerekir. Dolayısıyla 0,177 mol bölü 1 litreden sodyum hidroksitin molaritesini 0,177 molar olarak hesaplarız. pH'sına geçecek olursak, yani pH hesabına geçecek olursak öncelikle pOH'ı hesaplamamız gerekir ve pOH eşittir eksi logaritma hidroksit iyonları derişimi olduğu için ve hidroksit iyonları derişimi sodyum hidroksit suda %100 olarak iyonlarına ayrıştığından hidroksit iyonları derişimi sodyum hidroksitin derişimine eşittir ve buradan eksi logaritma 0,177 O da eşittir 0,75 olarak bulunur ve pH eşittir 14 eksi pOH'tan 14 eksi 0,75'ten pH'yı yani çözeltinin pH'sını 13,25 olarak hesaplarız. Sonuçları şu şekilde tablo halinde özetleyebiliriz. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın.